Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Billionaire Tycoon oynayacağız. Titan herhalde doğru okudum. Oyunun amacı buradaki bütün her şeyi açtıktan sonra oyunu bitirmek amacım. Sanırım. Ba- e, basıyor. Aa, para geldi biliyor. Para para para. Bunları ne- nasıl güçlendiriyorum ben? Bu ne? E bastım. Ne oldu şimdi? Ne oldu? E iki iki geliyor artık. Bir daha bastım. He, ona basınca daha fazla para geliyor, tamam. Ama ben bir saat bunu böyle basamam ki. Çok sıkıcı. Öf. Bir yarım saat buna basacağız mıyız biz? Üf. Dışarıdaki hayvanlar çok bağırıyor ya. Ne kadar istiyor buraya? altmış. Oha. Ben o kadar para yok ama. Ben o kadar para yok. Fakir. I am fakir. My fakir. Siz beni anlamamak. Bir fakir. Bağırma bir ya. Story. Alayım canım. Hmm. Aldım. Birazcık şu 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 şu. Alalalalalalala. Aa, para geldi lan. Aa, bunların ikisini böyle yapabilirim o zaman. <laughs> Ben buraya bir şey yapıp geliyorum. Birazcık at kafasından izledim arkadaşlar. Player Chargers bilmem ne. Manager. Manager, evet. Oha ama ya bin lira istiyor. Buralarda kod falan vardı değil mi? Heh, burada. Tı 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 tı. Wow yazayım bir. Wow. Wow wow wow. Wow, amazing. Kodu başarıyla kullandım diyor sağ altta. Ücretsiz para yazayım. Ücretsiz. Ücretsiz para. Tamam, bir şey çıkmadı. Özgür mücevher. Özgür mücevher. yüz kişilik giriş.
Yeter be, bağırma. Öf. Neyse. Ben yerime gideceğim. Öf, birazcık böyle yapacağım. Fazla para gelsin diye. Neyse azıcık da şunu güçlendiririm. Oyun statını karşılayabilirsin diyor. Şimdi menajer satın alabilirsin diyor. Tamam. Tıt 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 tıt. Oğlum. Sıcak köpek mi? What the hell? Yani niye kasıyor bu telefon? Manager is now working for you. Menajerin şimdi senin için çalışıyor. Evet, çok iyi çalışıyor. Sadece bir el uzatıyor. Onun dışında başka yaptığı hiçbir şey yok. Enjoy the game. Şimdi oyunu oyna. Düzgün çevirdim inşallah. bir nokta iki K mı? Ay yürüyemiyorum be. Hı. Çalış köle çalış. Köle diyemem tabii. O terbiyesizlik olur ama. Öylesine diyorum yani, yanlış anlamayın. yirmi beş elli beş para. Kardeş kafandaki ne? Havada sosis var var. Rebirth var. Bakayım ne kadar. Hayır kanka. Hayır değil. Rebirth. Rebirth on bin mi? Oha. Abarttın kanka. İnternet mi doğru düzgün çekmiyor? Yok çekiyor. on beş K mı? Oha. Vay. Ne oluyor? <clears throat> Saat kaç oldu? on iki kırk beş. Bağırma sen de be.
Bu da on beş K alacağım. Arma oradan be. Hehehe. Şimdi gidip manager al, manaj, manager alacağım. Mane, menajer mi? Manager mi? Neyse işte ya. Her ne zıkkımsa. Tamam. Diğerini de aldım. Geli seviyorsan durma hadi be. Wow. Sarış. Ne? Wow, bir mi? Aha, bunu alacağım ben. Bir sürü para. Oha, para saçıyorum. <laughs> Ne alayım? <laughs> elli olsun. altmış. yetmiş. Tamam, yetmiş tamam. Ben de yetmiş ol. Tamam. yedi yüz yirmi. Oyun şu anda iyi gidiyor. Oha, yüz K. Şako. Me do ra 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 ra. Me do ra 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 ra. iki yüz K. bir milyon olur şimdi. <clears throat> Oyunda çok hızlı ilerliyorum he. Şapkalar sayesinde tabii. Ya buraya manager seni evime alıp. Tamam, terbiyesizlik yok. Artık polis karakolunda karşılayabilirsin. Şimdi kripto stand yöneticisini Carturt. Koş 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 artık koş. Heh. Niye böyle oynuyorsun derseniz bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. sekiz nokta altmış dört K evet. Oh my god. Seviyorsan durma hadi be. Sarışın Filiz adında boncuk geliyor. Boncuk geliyor. Altı yaşında çocuk güzeli. Yıldız yanıyor. Ne alayım? iki milyon falan dememiş miydi ya? Gidip bir tane stajyer alacağım. Ya ha yanlış okumuşum ha doğru okumuşum. Ne fark ediyor? Stajyer işte. Stajyer doğru. Değil mi? beş yüz K. Kripto standını alamıyorum.
Beni dışlıyorlar. <laughs> İkinci rebirth atladığımda ikinci partta ne? Ne yapıyorsun lan? Yani şimdi ben rebirth atladım ya. Diğerini o zaman. Kanka buradakiler nerede? Aa, burada tuşlar olacak. Aa, oyun bozuldu. Ha, bura benim değil çünkü. Ay ben de diyorum ne oluyor? Benim değilmiş meğersem ora. <clears throat> Şimdi gidiyorum, gidiyorum. Tamam yetmiş. Şimdi şu tarafa. Ne? Oha kanka. O kadar parayı ancak dedem verir sana. <laughs> Hı. Ya daha elli bir seviye yaptım. Sosisli kanka az yavaş be. Hadi be. Hadi Emre be hadi. Aa. <laughs> Oha seksen altı milyon ne kanka? Ne yapacaksın o kadar para? Oy, yüz tane arttırabiliyorum. Ama yüz yapacağım. <laughs> Ha, oha dört saniyesi. Direkt para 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 para. <laughs> yüz yetmiş beş saniye saniyede. Maşallah maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Hadi be elli beş milyon al al ver be. Araba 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 hadi hadi hadi. Buna kalırsa üç gün anca. Hadi. <clears throat> Haydi be. Seni boşuna mı tuttum buraya? Heh. yüz oldu. Tamam. Çok duygulandım. Hepsinden para geliyor. Para yağıyor. <laughs> Sana menajer tutacağım. Stajyer tutacağım pardon. Koş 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 koş. Ne haber? Çalışalım mı? Kripto standını alacağım kanka. Artık ofis binası. Şurası. <clears throat> Koş koş koş. Artık banka, bankaya karşılayabilirsin. Karşılıyorum zaten. altı saniyede bir vereceksen senin gibi stajyerim ben de.
Para para para. Hani sendeki yara. Bunu alayım o zaman. Para. Oha. Bir dakika otuz altı saniye. Oha. Ne yaptın? Benim o kadar param mı var sanki? Tamam. Bu hepsi bir salisi olsun o zaman. Bir salisi olana kadar hepsini zorlayacağım. Çünkü paralar yağacak. Ya hadi. Neyse yüz doksan olsun bari. <clears throat> Hadi bu da iki yüz olsun. Ne sıfır sıfır nokta beş. Oha. Maşallah maşallah. Ne üç yüz kırk bir milyon mu? Kanka bunda ben daha yararlıyım herhalde, bilmiyorum. Matematik o kadar yetmedi bende. Ya. Tamam. Sakinim. Relax. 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 Ya şunun gibi olun işte ya. Ne iki yüz yirmi? Bilmiyorum. on beş dakikada bitireceğim zaten videoyu ya. Öf. Para geliyor ama. <laughs> Para geldi. Para para para. <laughs> Ay niye bu kadar sevindim? Para gözcü bir insan değilim arkadaşlar. Onu söyleyeyim de. Ondan sonra ay bu parayı seviyor diye beni linçlemeyin. Üf, hadi be. Sıkıldım. De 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 du da da du da my give my not my problem, da, da, not my problem, problem, not my problem. Hadi be. Bir tane. üç saniye. Her üç saniyede bir elli milyon verecek bana. Değil mi enişte? Öpeyim mi seni ya? Ha? Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu kadarlık oldu bugün. Ama yarın bir daha atacağım. Hepinizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın, like atın ve yorum yapın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.